Ben Filiz Okur Yılmaz, Hakikat Tektir serisinin yazarıyım. Kanalıma hoş geldiniz. Gök Tanrı ile derin bağlantısı olan, gökyüzünden gelen ilahi bir güç ile korunan ve kutsanan Türk kavminin bir gün tüm dünyaya hükmedeceği ile ilgili kehanetler, altın çağa uzanan bir bilgeliği kodlar. Bakın ne demiş Dede Korkut. Ahir zamanda hanlık tekrar kayı boyuna geçecek. Kıyamet kopuncaya kadar kimse ellerinden alamayacak. Çift başlı kartal ve evrensel barışa çağrı ile kodlanan Tarık Yıldızı ile derin bağları olan bu kadim uygarlığın şifrelerini çözebilmek için Dede Korkut destanlarına göz atmakta fayda görüyorum. Dede Korkut destanlarında Oğuzların hayatından kesitler sunan heyecanlı maceralarla dolu satırlar duygularımızı harekete geçirir. Kötüler layık oldukları cezayı, iyiler hak ettikleri mükafatı alırlar. Meydana çıkana yiğit, sofrasını açana cömert, doğrudan yana olana mert denir. Aman dileyene merhametli olmak, anaya ataya hürmetli olmak, aç görünce doyurmak, çıplak görünce giydirmek öğütlenir. İyilik yapan iyilik bulur felsefesi kodlanır ve kuşaktan kuşağa aktarılır. Dede Korkut destanlarındaki ejderhalar kahramanın sınavıdır ve ejderhanın yenilmesi cesaret ve bilgeliğin kodlanmasıdır. Anka kuşu umudu, ölümsüzlüğü ve yeniden doğuşu simgeleyen yol göstericidir. Kutsal bilgeliğin sembolü ve kahramanların rehberidir. Kadim Türkler gökyüzünün derinliklerindeki gizemi çözer, kuşları gözlemleyerek, güneş tutulmalarını yorumlayarak kaderin şifrelerini okurlardı. Yaşamın kaynağı olan güneşin doğuşunu kutlamaları, doğa ile olan derin bağlantılarının bir göstergesidir. Doğa ve inançla harmanlanan gizli bir bilgelik söz konusudur. Faruk Sümer, Oğuzlar adlı kitabında Türk adının törükmek yani doğmak, dünyaya gelmek fiilinden geldiğini aktarır. Bu fikre göre Türk, törük, türük, doğan, dünyaya gelen demektir. Türk adı ilk dönemlerde belirli bir toplumun ismi değildir. Bu kelimenin türe eyleminden töre isminden türetildiği ve türeyen, töreli, tüzüklü anlamına geldiği düşünülmektedir. Türk kelimesi zamanla güçlü, kuvvetli ve güzel anlamlarına da gelmiştir. Moğollar çoğul biçimde Türküt olarak kullanır ve Türkçedeki karşılığı ana, kök, güçtür.
Yaşam ağacının kökü kalptir ve ağacın kökleri yer altına uzanır. Ağaçlar kökleri vasıtasıyla birbirine bağlıdır ve bir ağ örerek birleşirler, birlenirler, haberleşirler. Ziya Gökalp, biz Türk Han'ın beş oğluyuz. Gök Tanrı'nın öz kuluyuz. 5000 yıllık bir orduyuz. Turan yurdu, durağımız dizeleri ile unutulmuş gizemleri geçmişten günümüze taşır. Turan, anda tur atandır, tur kişisidir. Oyunun kahramanıdır. Madame Blavatsky de Ziya Gökalp gibi beş ırktan söz eder. Türk kelimesi ilk olarak Göktürk Devleti vasıtasıyla bir devletin adı olur ve bu devlete mensubiyeti bildirir. Altay Dağları'nın eteklerinde demircilik, maden işlemeciliği ve hayvan yetiştiriciliği yapan Türk boyuna Çinliler güçlü ya da güçlüler anlamına gelen Tuküye demiştir. Bu kelime içinde çoğul haliyle Türk kelimesini barındırır. Zamanla Müslüman halklar aynı dili konuşan bu boyları Türk olarak adlandırmışlardır. Demir insanlığa verilen bir rahmet olarak görülürdü ve o dönemde Türk kavmi demiri işlemeyi bilirdi. Demir kırmızı kan ile ilişkilendirilir. Kabe'nin anahtarını elinde tutan kabile de demirciydi ve Türktü. Demir ile yıldızlardan gelen kökümüz ve kutsal kan simgelenir. Bilim insanları demirin güneş sistemimize ait olmadığını, süpernovalarda oluştuğunu kanıtladı. Tıpkı yıldızlardan gelen atalarımız gibi. Sırlarla dolu yolculuğumuz Türkistan'ı işaret eder ama elimizde yeterli veri yok çünkü birçoğunun üstü kapatılmış. Çok geniş bir coğrafyaya hakim olan bir milletin tarihi gömülmüş. Tıpkı Çin'deki beyaz piramitler gibi. Kadim Türklerin sömürgecilerin karşısında duran ve tek tanrıya inanan bir orduları vardı. Hak ve adaletin ordusu. Tanrı'nın ordusu olan ve Altay Dağları ile Tanrı Dağları'nın civarında yaşayan bir ordu. Ata binen, at üzerinde seferlere çıkan ve demiri kullanan kadim Türkler düzenli orduya sahipti. Köleleştirmeyen, adaletle hükmeden ve birlik bilincini aşılayan, var olan sistemi yok etmek yerine süreci insanların vicdanına bırakan bir ordu. Tarih boyunca küllerinden yeniden doğan ve varlığını her daim devam ettiren Yenilmezler Ordusu. Birlik bilinciyle hareket eden ve bu yüzden sevilen bir ordu.
Süvari tekniğini bulan, yani modern anlamda at binen ilk kavim Türklerdir. Kavimler göçünün Türklerle şekillendiğine ve yeni bir dünya düzeninin inşasındaki rolüne bakarsak, Tanrı'nın ordusu söylemi yerine oturuyor. Türklük bilinci, yöneten, yok etmeyen, beraber yaşayabilen milleti ile birliğin simgesidir. Sevginin ve hoşgörünün kökleri Türklük bilincine dayanır. Kaşgarlı Mahmut, Türk isminin Nuh'un oğullarından birine Allah tarafından verilmiş bir isim olduğunu, Allah'ın ordusuna Türk dediğini ve memnun olmadığı halklara cezalandırıcı olarak gönderdiğini yazar. Orhun yazıtlarında Türk, güçlü, savaşçı, Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi, sadık şeklinde tanımlanır. Luther'in Türkler için Tanrı'nın gazabı dediği aktarılır. Atilla'ya Tanrı'nın kırbacı, Tanrı'nın cezası isimlerinin verilmesi de oldukça ilginçtir. Kazakistan Milli Müzesi'nde sergilenen ve M.Ö. 5. yüzyıla ait olan altın elbiseli adamın 18 yaşında bir Saka prensi veya prensesine ait olduğu düşünülmektedir. Küçük altın levhaların yan yana ve üst üste dikilerek altın bir zırhla kaplandığı kıyafette kullanılan ipliğin altın olduğu ve altının eğrilerek iplik haline getirildiği anlaşılmaktadır. Bel kısmında 16 büyük altın levha ile süslenmiş bir kemer, bir kın ve kabzası altın süslemeli bir kama vardır. Burada bir parantez açalım. Cumhurbaşkanlığı forsunda 16 yıldız vardır. Anadolu'da köklenmemizi sağlayan 16 beylik vardır ve milattan önce 5. yüzyıla ait altın elbiseli adamın kemerinde 16 altın levha vardır. Bir de hakiki insan olabilmek için 16 tane Veliullah gömleği giymek gerektiği bilgisini ekleyelim. Dünya oyununda her şey kodlanmıştır. Türklük bilinci de bir koddur. Yeterince saflaşan kanın öz yurda dönme vaktinin geldiğini aktaran bir koddur. Elbisenin üzerinde sayıları 4000'i bulan altın levhalar, at, kaplan, geyik, pars, kurt, dağ keçisi, aslan ve yırtıcı kuş figürleri içerir ve her birinin sembolik bir anlamı vardır. Kurgan'da 3000'den fazla altın eşya, seramik küpler, tahta tabaklar, eyer örtüleri, tahta eğerler, silahlar ve iki gümüş çanak bulunmuştur. Gümüş çanaktaki yazılar Orhun yazısı kullanılarak çözülmüştür. Genetik çalışmalardaki analizlerde kurganlarda bulunan Saka naaşlarına genetik yakınlık gösteren kişilerin hepsinin günümüz Türki halklara mensup olan bireyler oldukları görülmektedir. Türkistan sırlarla doludur ve Sovyet işgalinin ardından Türkistan'da birliği teşvik eden manevi gücün yok edilme çalışmaları ve Türkistan yerine Orta Asya denmesi de kasıtlıdır. Moğol afeti ile başlayan Türk Kırımı, süreç ilerledikçe büyük ölçekli can kayıplarına ve Kırım, Kafkaslar ve Balkanlardan Türkiye'nin kalan topraklarına doğru büyük göçlere yol açtı.
Gömülmek istenen ve üstü örtülen Türk tarihi, dünya oyununun köklerinin Türklük bilinci olduğunu gösterir. Derinlere doğru kazdıkça ve üzerinde düşündükçe sırlı bilgiler bir bir açılır ve saklanan kadim Türk tarihi ortaya çıkar. Geriye doğru kazmaya başladığımız ve derinlere indiğimizde bize dayatılan tarihin öncesine gideriz. Süreç, gömülü bir hazineyi aramak gibi işler ancak hedeften uzaklaştırmak için birçok bilginin üzeri sırlanmıştır. Mısır ve Roma'nın varislerinin kimler olduğunu ve bu medeniyetlerin temsilcilerinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Ancak gözümüzün önünde çok geniş bir coğrafya yayılan ve Türkçe konuşan bir millet varken neden mirasımıza sahip çıkmakta ve köklerimize ulaşmakta zorlanıyoruz? Mu kıtası ve Tarık Yıldızı ile olan bağlantımızı keşfetmek üzere tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. James Churchward oldukça gelişmiş bir medeniyetten bahseder. Bu medeniyet yüksek bilinçli ve barışçıldır. Mu kıtasının su altında kaldığı bilgisine bilim dünyası temkinli yaklaşmakta ve bu konuyu tartışmaktadır. Pasifik'teki kalıntıların Mu kıtası olabileceği düşünülmektedir. Burada bir parantez açmak istiyorum. Mu kayıp bir kıta mıdır? Yoksa bir kültürün sembolik bir aktarımı mıdır? Bir efsane olabilir mi? Efsaneler geçmişi dile getirirken geleceği şekillendiren etkiler taşır. Atatürk'ün araştırmaları ve Tahsin Mayatepek'in çalışmalarından Türklerin Kozmik Kökenleri adlı videoda bahsetmiştim. Türk tarihi neden gizlendi, sırlandı ve üstü kapatıldı? Örneğin kadim Türk geleneğinde Nardugan Bayramı yeniden doğuşu simgelerdi ve ağaçlar süslenirdi. Bugünkü yılbaşı kutlamaları bu geleneğin bir uzantısıdır. Doğanın uyanışının, döngünün ve yenilenmenin simgesi olan Nardugan Bayramı, doğa ile iç içe olan yaşamın, birlik bilincinin, umudun ve gelenekselliğin harmanlanarak günümüze yılbaşı olarak uyarlanmasıdır. Yunan ve Roma tarihindeki çok tanrı inancı ve karmaşık ilişkiler Türk tarihinde yoktur. Tek tanrı inancının temsilcileri olan Türklerin töresi, onlara yasaların üzerine çıkan bir güç sağlar. Tek tanrıya inanan, tek eşli olan, kadını yücelten ve toplumda söz sahibi kılan, töresini her şeyin üzerinde tutan, ahlakın temsilcisi bir uygarlığın torunlarıyız. Sağdan sola ve yukarıdan aşağıya yazılan Türklere ait yazılarda Tanrı her şeyin sahibidir ifadesi kullanılır. Kitabelerde tek tanrı vardır ve tanrılar savaşı yoktur. Totemi olmayan, puta tapmayan tek kavimdir Türk kavmi. Mustafa Kemal Atatürk sayesinde Türkiye'de kadınlar seçme ve seçilme hakkını İsviçreli kadınlardan 36, Fransız kadınlardan 11, Belçikalı kadınlardan 14 yıl önce elde ettiler.
Noktayı atamın şiiriyle koyalım. Türk sadece bir milletin adı değil, Türk bütün adamların birliğidir. Ey birbirine diş bileyen yığınlar, ey yığın yığın insan gafletleri, yırtılsın gözlerdeki gafletten perde, dünya o zaman görecek, hakikat nerede? Hakikat nerede? Şimdilik hoşça kalın.